Merhaba arkadaşlar. Bugün animasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Yeni projeye tıklıyorsunuz CapCut'a girip. CapCut mu artık neyse ismi. Buradan bir tane seçiyorsunuz. Ben arka planda seçeceğim. Yeni seri için, yeni seri geldiği için yeni serinin şeyini eklerim buraya. Aşağılara ineceğim, kendi karakterimi ekleyeceğim bir dakika. Neredeydi lan o? Geçtik galiba, aynen. Aa, burada. Heh. Aa lan, yanlış yaptık bunu. Sil bunu. Şimdi buraya yaptık işte. Bindirmeye tıklıyorsunuz. Bakın şurada. Buradaki bindirmeye tıklıyorsunuz. Bindirme ekleye tıklıyorsunuz. Buradan kendi karakterimi seçeceğim ben. Ve istediğiniz gibi küçültüyorsunuz. Edit nasıl yapılır videosu da gelecek arkadaşlar. Ben el sallama animasyonu yapacağım. Yani genelde şöyle yapıyorsunuz. Hatta ikisini de bir göstereyim. Diyelim ki bir yerden bir yere gitmesini istiyorsunuz. Hangi zamanda olduğunu şöyle bir yapalım. Sil şunu. Buna tıklıyorsunuz. Yani şuna veya şuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz bir yere ne zaman başlayıp ne zaman biteceğini ayarlıyorsunuz. Mesela ben burada bir tane çıkardım. Burada bir tane çıkardım. Edit yapmak için de bunlar kullanılıyor. Ama neyse. Ben şimdi şuraya attım. Bakın şimdi. Hop. Atıyor kendini. Buraya bir tane daha ekleyip bir tane daha eklesem ve bunu böyle 360 döndürsem, ondan sonra buraya bunu ekleyip de hemen çat desem, izleyelim. Çok iyi oldu. Bitişi silin. Çünkü sizin yaptığınız ya, siz yaptınız ya bir de. Evet, böyle. Bir de el sallama animasyonu yapacağım. Bir de bu videoyu YouTube'a atacağım yani. Yani bu şu anda yaptığım videoyu YouTube'a da atacağım. Böyle, böyle, böyle. İndi aşağı. Şimdi şuraya da bir tane şey yapalım. Buradan buraya hop böyle geçsin.
Evet, tek tek deneyeceksiniz nasıl olmuş diye. Heh, geçti buraya. Bir tane daha bindirim. Dur lan ya, lan. Öyle olmuyordu genelde. Ha tamam be. Bindirme ekleye tıklıyorsunuz. Ben buradan el şey yapmıştım. Böyle tez. YouTube'a DS Pack yazın, yani pacık yazın. Ondan sonra bulursunuz bu fotoğrafları. Veriyorlar size. Hangi fotoğrafta yer alıyordu lan o? Bu değil, bu değil. Aha bu. Bu mu? Heh, tamam. Bunu seçiyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Şimdi bu böyle olmaz diyeceksiniz. Bu yüzden buraya geleceksiniz. Dur lan. Videoyu kaydını kapatır. Şimdi azıcık kaydırın. Burada arka planı kaldır var. Buna tıklıyorsunuz. Arka plan için en iyisi Chrome anahtarı. Bunu yapıyorsunuz. Lan yanlış yaptım, dur. Heh, şimdi bu ekrandan şu ortadaki garip şeyi getirip şu yeşil şeyin üzerine sürüklüyorsunuz. Bu yok etti onu. Bundan çıkıyorsunuz şu tuşa basarak. Ondan sonra birazcık yana getirin. Burada 40 diye bir şey var. Buradan ayarlıyorsunuz. Hangi eli seçeceğinize bağlı. Ben şunu seçeceğim mesela. Evet. Ah. Bu. Evet, seçtik. Bunu küçültelim biraz. Hayvan kadar büyük olmasın. Ondan sonra buraya bir tane şey ekleyin. Buradan buraya eli kaldıracak. Lan yanlış yaptık, dur. Heh. Lan. Heh. Hop. Tamam. Ondan sonra bir tane bunu ekleyin. Yanına bir tane de bunu ekleyin. Siz buna istediğiniz uzaklığa, diyelim ki buraya koydunuz. Buradan buraya da yapabilirsiniz yani. Ben böyle yapıyorum. Aha. Hı. Oldu galiba. İzleyelim. Yani geçti. Elini kaldırdı. Öyle yaptı. Bu da birinci aşaması, elini kaldırması. Ben beyinsizim herhalde ya. Heh. Böyle duracak. Bir daha yaptım animasyonu. Yanlışlıkla sildim. Buradan da şöyle yapsın.
Nasıl olmuş? Yanlış oldu. Sil. Bir daha ekleyin. Bir daha ekleyin. Doğru mu yaptık lan? Aynen. Ondan sonra bunu çevir lan. Böyle çevirin işte. Pek olmadı gibi galiba. Bakalım bir dakika. Heh. Ha, olmuş. Ondan sonra YouTube'a falan atmak istiyorsanız, başka bir yere atmak istiyorsanız dışa aktara tıklayın. Oradan yapın işte. Videomuz bu kadardı. Bay bay.